Lan gelen giden yok ya. Eve mi gitsem, yatsam mı? O ne lan? Kırmızı kırmızı noktalar görünüyor. Lan onlar ne? Örümcek. Lan örümcekler. Yiyorsa gelin oğlum. Elmas kılıcım var. Şunları bir geberteyim dur. Oğlum elmas kılıçla sizin ağzınızı burnunuzu kırarım lan. Gel lan gel. Az mı çalıştım ben zannediyorsun he? Bir. Gel gel hadi. Dur bir dakika. Öyle demedim. Hayır. Hayır. Zombi özür dilerim. Lütfen. Eyvah kaç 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 kaç. Elmas kılıç ama kılıcım var. Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün kaldığımız yere Minecraft'ta devam ediyoruz. Geçenki bölümde minik bir ev yapmıştım hatırlıyorsunuz. Bugün yine gıgıli gaa ile serüvenlerimize devam edeceğiz. Şöyle normal duruma bir geçelim. Gıgıli gaa ne yaptın dostum?
Dostum bir sürü yumurta yaptım, gel al.
Vay canına oğlum, var ya ne çalışmışsın lan.
Ayıpsın dostum, hizmet için varız biz.
Oğlum vallahi var ya 23 tane yumurta yapmışsın. Dostum sana kanka yapacağım şimdi dur. Sen 3 tane yumurta yaptıysan bunların birisi kanka olarak sana geri dönecektir. Bekle dur. Bakalım bir yavrucuk çıkacak mı? Hadi bismillah de dostum Allah'ına. Hadi geliyor bak, kankan geliyor. Hop. Oğlum bir de boş çıktı.
Düzgün aç şunu.
Tamam dostum düzgün açacağım oğlum. Dur hadi oğlum bir tane çıksın. Gıgıli gaa başımın etini yer ha. Oğlum gene çıkmadı.
Ne yapıyorsun lan orada? Çıkar bir tane çabuk.
Tamam oğlum ittirme. Bir saniye ya. Hadi oğlum ne olur çık. Allah kahretmesin hiçbir şey çıkmadı. Gıgıli gaa dostum.
Ne oldu?
Dostum hiç çıkaramadım ya.
Yumurta kadar başına taş düşsün.
Tamam düştün ama ne yapayım oğlum? Boş yumurta yapmışsın.
Ben boş yapmadım, sen atmayı bilmiyorsun.
Tamam dostum be. Oğlum ne kadar ilginç adamsın ya. Gıgıli gaa ne olur 2-3 yumurta daha yap.
Babanın yumurtacısı mı var, git sen yap.
Oğlum ben nasıl yapayım? Ben insanım. Sen tavuksun. 2 ıkınsan 3 tane çıkarırsın.
Yapmıyorum lan.
Sen yaparsın bak, sana güveniyorum.
Yapmayacağım.
Tamam oğlum tamam kızma. Evet arkadaşlar bu bölümde biraz maden işine gireceğim. Geçen bölümde hatırlıyorsanız böyle minik iyi kötü bir ev yapmıştım. Evin üstüne de küçük fidanlar dikmiştim. Mübarek evin üstü fidanlık değil ormanlık olmuş. Mükemmel, ben bunu sevdim ve beğendim. Evin içini şöyle ufak bir genişlettim bu arada. Şöyle ışık falan taktım, işte ne bileyim kenara köşeye 2 tane sandık mandık koydum. İşte masa fırın derken ufak tefek şeyler ekledim. Onun dışında bir tane maden kazdım arkadaşlar. Ve bu madene, yani size şöyle videoda bunu kazmaya kalksam 3 saat süreceği için ben kazdım. Direkt videoda hazır madene inelim dedim. Aşağıda bir şey buldum arkadaşlar. Onun ne olduğunu size sormak için bu madene şu an iniyorum. Çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Eğer bu elmassa, aşağıda elmas bulmuşsam lütfen yorumlara yazın ve o elması nasıl çıkaracağımı da yazarsanız çok mutlu olurum. Şu. Arkadaşlar bu ne? Lütfen yorumlara şimdi yazın. Bu ne? Bu elmas mı? Bu elmassa bunu hangi kazmayla kazmalıyım? Bu arada şöyle diyenler var.
Abi ya sen bu oyunu hiç bilmiyorsun. Hep bize soruyorsun. Git şu oyunu oyna da gel.
Arkadaşlar öğren de gel de ben bunu öğrenirsem, videosunu çekersem ne mantığı kaldı? Sizlerle beraber yorumlarda muhabbet etmek eğlenceli oluyor. O yüzden böyle yapıyorum. Yoksa ben biliyorum bunu neyle yapacağımı. Bu şeyle yapılır.
Çubukla kazılıyor. He. Uydurdum ha. Saçma sapan şeyi de uydurmasam iyiydi. Neyse. Şimdi arkadaşlar madeni yaptık ama maden öyle çok geniş büyük bir maden değil. Şuraya kadar indiğimde lava denk geldim. Lava lava olmaz bana hava. Şimdi buradan farklı bir yola döneceğim o yüzden. Şu tarafa doğru gidebilirim. O tarafın lav olduğunu düşünürsek şuraya doğru biraz daha maden kazmayı düşünüyorum. Biraz demire ihtiyacım var. Şöyle zırh, kılıç, mılıç bir şeyler yapacağım. Siz bana bir izin verin. Ulan kazma kırıldı. Ben şimdi hemen hızlıca şurada bir demir bulayım.
A few moments later.
Arkadaşlar bir saat kazdım. Vallahi bir tane demir bulamadım. Bence bende bir problem var. Niye demir bulamıyorum ya? Demir en çok bulunan madenlerden biri değil mi ya? Kömür, kömür, kömür. Saçma sapan madenler buluyorum. Biraz demir veya altın bulsam da gece olmuş oğlum. Git yat, koş koş koş. Koş yatağa koş. Lan. Tatlış. Tamam dur. Bakalım gıgıli gaa ne yapmış? Gıgıli gaa dostum. O ne lan? Oğlum creeper'lar yürüyün gidin. Patlangoçlar. Oğlum bak creeper'cım. Şşt. Oğlum bir saniye hayır. Şşt, benimle uğraşmayın abi. Bak tersim pistir. Zombi. Bak oğlum bana yaklaşmadan yandın bittin kil oldun ha. Bir de bana gelmeye çalışıyorsun. Creeper'cım. Bak sana da aynı şeyi söylüyorum. Tersim pistir. Pisim ben. Çok pisim. Bak pisim lan. Pis ben pisim pis. Pis halimi görmedin daha. Patlatırım. Patla lan. Patla oğlum patla. Hah. Ağzı burnu kırıldı her yerin. Şuraya bak ya. Ne patladın dostum. Sinirden patla putlu oldu. Takla tuklu oldun. Creeper'cım. Patlangoç. Gıgıli gaa. Teşekkürler yumurta yaptığın için dostum. Çok sağ olasın. Hani yapmayacaktın.
Senin için yapmadım, kendim için yaptım. Arkadaş arıyorum.
Tamam dostum. Sana arkadaş yapacağım. Çekil. Geliyorum işte. Hah. Şimdi sana bir arkadaş çıkarırım ben.
Onu beceremezsin sen. Gene boş çıkacak ha.
Bak dostum sana temizinden bir arkadaş. Bu yumurtayla ben arkadaş çıkarırım sana.
Hadi çıkar yok. Çok yalnızım.
Tamam dostum sıkıntı yok. Ben de o. Bekle. Bak şimdi. Şimdi sana totem yapacağım.
Hina hoyo hayya he.
Şimdi geliyor. Al.
Lan terbiyesiz, yine boş çıkardın.
Dostum yanlışlıkla oldu. Haya hina değildi. Hina honoy diyecektim.
Ne diyeceksen de yapamıyorsun sen bu işi.
Dostum özür dilerim. Bekle. İki daha ıkın. İki ıkın. İki yumurta daha yap. Emin ol 5'e çıkaracağım sayınızı. Kaç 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 lan. O sonra bana saldırır.
Bıktım senden, bir şey yaptığın yok.
Öyle deme dostum. Halledeceğim. Kaç oğlum kaç var ya. Oğlum ne maden bulabiliyoruz ne bir şey. Şu ilerlerde bir yer kazmıştım geçen de. Arkadaşlar videoyu çekmeden önce şu arka tarafta küçük bir yer bulmuştum. Orada 3-5 tane daha hani madeni oraya kuracaktım. Bir de oraları eşeceğim çünkü demir bulamıyorum abi. Çok sıkıntıdayım. Demir... Ana oğlum burada hazır yer var lan. Abo buraya insem iş yapar mı burası?
Vay bir dakika. Hiç maden aramaya gerek yok ki lan. Şuraya in abi. Uuu, hazır maden. İçeride biri var mı? Selamünaleyküm. Buraya patlata patlata mı gelmişler? O şurada değişik bir şey var. Dur dur. Ben yukarı çıkayım. Abi buraya hazır maden lan. Aa demir. Tövbe estağfurullah, demir buldum. Acil ışık, lamba mamba bir şeyler toplayıp geleyim. Yapayım birazcık lamba yapayım. Lamba dediğim meşale. Hemen meşale yapıp geliyorum. Arkadaşlar diğer madene koyduğum şu gereksiz bir sürü meşale vardı. Onları aldım. Ve şu az önce gördüğüm delik yere bir gideyim. Yani yerin altında hazır delik abi. Orada bir sürü, işte burası. Bir sürü maden bulma ihtimalim var burada. Hatta şuradaki demiri alayım ben abi. Abo burada bayağı demir var lan. Evet bayağı demir elde ettim. Vay şuraya doğru yol devam ediyor. Bir dakika. Şurada bir şey var. Bu ne lan? Aa bu ne lan? Vay değişik şeyler buluyorum ya. Güzel güzel. Abi şu ne ya? Şunu bir alalım bakalım. Evet arkadaşlar bunun adı ham bakırmış. Bakırın da ne işe yaradığını lütfen yorumlarda yazın. Onu da çok merak ediyorum. Şuraya doğru biraz gidelim. Demir bulamadım. Bayağı bir demir arıyorum ama hala demir falan bulduğum yok. Burada da bir şey yok. 2-3 tane demir buldum. Biraz daha demir bulursam böyle zırh mıh bir şey yapmam lazım abi. Evet arkadaşlar bulduğum demirleri fırına attım. Şöyle pişiriyorum. Bayağı daha buldum. Birazdan onları da pişireceğim. Bu arada akşam oluyor. Gıgıliga'ya bir selam vereyim. Bakayım ne yapmış. Gıgıliga'cığım dostum ne yaptın oğlum? Akşam oldu.
Akşamüstü yumurtası yaptım.
Oğlum nereye yaptın? Hah gördüm. Allah Allah çaktırma. Gıgıli gaa bak bu sefer olacak. Akşamüstü güzel bereketli hava olur.
Sende bereket olmaz.
Oğlum olur bekle bak. 3, 2, 1 deyip sana güzel bir arkadaş getiriyorum. 3, 2, 1 hop. Allah gene yandı oğlum. Gıgıli gaa atmadım ha. Orada yumurtayı almadım. Hala orada.
Terbiyesiz.
Bir şey yok dostum. Kaç kaç kaç. Oğlum bir tane kanka çıkaramadık şuna ya. Demirler ne durumda acaba? Neyse bir yatayım uyuyayım da sabah hallederiz. Ulan Gıgıli Gaa'ya bir kanka yapamadık gitti. Gıgıli gaa dostum nasıl gidiyor? He? Kankacım nasıl? İyi misin?
Yürü gitme. Senin yüzünden yumurtalarım hep boşa gidiyor.
Oğlum bak yapacağım. Emin ol sana kanka bulacağım.
İnanmıyorum lan sana.
Oğlum 2 yakın 4 yumurta yap bitti bu iş.
Ya git başımdan al.
Oğlum var ya yap deyince pırt diye çıkarıyorsun ha. Hazır mısın dostum bak. Bir tane daha çıkaracağım.
Beni hep kandırıyorsun.
Oğlum kandırmıyorum bak geliyor. Zıplayarak atarsam çıkıyormuş bak. Hop 1, 2, 3 hop. Lan çıkmadı kaç. Gıgıli gaa yumurtayı kenara bıraktım. Bir şey yapmadım.
Gel lan buraya.
Yok yok bir şey yok lan. Terbiyesize bak. Oğlum kötü yumurta yapıyor. Yumurtalar bozuk oğlum. Başka bir çaresi yok bu işin. Heh.
Az önce biraz daha demir almıştım ben. Şunlarla biraz zırh yapalım. Arkadaşlar daha önceden de biraz demir almıştım. Bir tane kask yaptım. Bir tane zırh yaptım. Göğüslük. Şimdi bot ve pantolon kaldı. Bir dakika. Bu kaç tane? Tamam, bunu da yapabiliyoruz abi. Ayakkabı yapabiliyor muyuz? Harika. Şu an tamamen demire dönüşebilirim. Demir adam, Iron Man olabilirim. Şöyle bir dakika. Şöyle bir ışıklı bir yere geçeyim. Gıgıli gaa görmesin oğlum. Sonra başa bela oluyoruz ya. Tamam. Şurada duruyorum. Şimdi bunları bir takalım bakalım. Önce şöyle kask. Nasıl oldu? Fena değil. İş yapar. Şöyle demir göğüslüğü de takalım. Wow, şekilli bir şeye döndüm lan. Şimdi güçlenmişimdir de ben. Hani zırhım güçlenmiştir. Şu pantolonu da giyelim abi. Oğlum sünnetlik gibi oldu lan bu. Bir değişik oldum. Ayakkabı. Fena değil. Da kıyafet falan kalmadı. Tamamen böyle değişik bir Iron Man oldum aslında. Ha aynen lan. Ben Iron Man'im artık. Ha tamamdır. Gideyim bakayım Gıgıli Gaa beni tanıyacak mı? Gıgıli Gaa selamünaleyküm dostum.
Sen de kimsin be?
Oğlum tanımadın mı? Ben lan Bulgur.
Oğlum sen Bulgur'a hiç benzemiyorsun ki. Bulgur nerede lan?
Ne oldu oğlum? Özledin değil mi?
Bulgur'u öldürdün mü?
Yok oğlum ben bir şey yapmadım. Bulgur'a ne yapayım oğlum? Arama.
Nerede Bulgur? Nerede lan Bulgur? Bulgur'um!
Oğlum yemek mi arıyorsun? Ne arıyorsun bulgurum diye ya? Benim işte, dur bismillah. Allah Allah.
Hadi kanıtla.
Tamam bekle dur kanıtlayacağım. Allah cezanı vermesin. Al suratım.
Vallahi Bulgur sen misin lan?
Tabii oğlum benim. Allah Allah. Elbise giydim üzerime. Başka bir şey yok ki.
Lan korktum sana bir şey oldu diye.
Dostum beni sevdiğini biliyordum senin ha.
Tabii lan senin için 100 tane yumurta yaparım.
Hadi dostum bekliyorum senden yumurta. Sen yumurtlarken ben biraz daha keşif yapacağım. Oğlum var ya Gıgıli Gaa da beni seviyormuş lan. Sevmiyor zannediyordum ama aslında seviyormuş. Şu maden işini çözemedim. Arkadaşlar altını nereden bulacağız ya? Ha demirden kazma kürek yapardım. Niye yapmadım lan? 4 tane kaldı. Yapabiliyor muyuz? Dur. Demir kazmaya 3 tane artı çubuk. Ha tamam çubuğu hallederiz canım. Çubuk kolay. Tamam bunu da hallettik. Birazcık şimdi bir demir baltaya ihtiyacım var. Hemen halledelim abi. Demir kazma yapmam lazım. Tamam. İşte bir demir kazmam var artık. Tamam. Bu iyi oldu. Şimdi bu demir kazmayla elması kazabiliyor muyuz? Şimdi şu bulduğumuz elması bu demir kazmayla kazmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bana şans dileyin. Yani elması yakmak istemiyorum. Yani inşallah o da elmastır. Şöyle uça uça gidiyorum oraya doğru. Bakalım elmas mı bulmuşuz yoksa başka bir şey mi? Şimdi bu elmas olması lazım. Bakalım demir kazma kazıyorsa yırttık. Kazmıyorsa yandık. Bismillah. Vay kazdım lan. Demir kazma kazıyormuş oğlum. Hop bismillah. Elmaslar elmaslar zengin oldum.
Abi bilmiyordum lan demir kazmayla bu kadar mı lan? Oğlum tadımlık verdi ya. 6 tane elmasım var. Bundan ne yapabilirim ki? Ne yapsam acaba? Lan şimdi var ya oğlum elması da bulduk. Şimdi dur bakalım. Aha kılıç. Oğlum vallahi kılıç yapabiliyorum lan. Oğlum bir dakika, bir kılıç yapayım. Kazma da mı yapsam lan? Kürek, kazma, çapa. Başlık yapamıyorum dur. Ayakkabı yapabiliyorum, kazma yapabiliyorum. Kazma kaç tane? 3 tane. Oğlum komple yedin lan elmaslarımı. Bu da 3 istiyor. Oğlum zaten bir şeyim yok ya. Elmas kazma iş yapar mı? Taş kazma. Ama kazmam zaten var. Şu an demir kazmayla birçok işi görebiliyorum. En iyisi ben bununla bir tane ayakkabı yapayım ya. Çünkü niye? Hani botum olursa bence böyle zırhım daha güçlü olabilir. Şu an bir tane elmas kılıcım var abi ya. Şu halime bak. Oğlum canavara dönüştüm resmen, dur. Vay, iyice yakışıklı bir şey oldum, bir saniye. Hemen şunu yanına bir ayakkabıyı değişelim. Şu eski ayakkabıyı kenara atalım. Başlığımızı da takalım. Vay be, afilli bir şey oldum ha. Resmen elmas kılıcım var. Şununla gidip 2-3 tane adam döveyim, dur. Dur. Şu ata bir tane yapıştıracağım. Atçık özür dilerim. Elmas kılıcı üzerinde deneyebilir miyim?
Defol git lan. Nom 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 nom.
Kim nam lan? Nam nam babandır. Vuramıyorum oğlum. Bozuk mu lan bu? Dur dur gel buraya. Oluyor mu? Atçık görüşürüz öbür tarafta. Ne verdi lan bana bu? Vay! Deri meri verdi. Gün batarken bu videonun da biz de bu şekilde sonuna gelelim. Bugün birazcık gıgıli gaa ile beraber yeni arkadaş çıkarmaya çalıştık ama başaramadık. Maden işinde biraz ilerlediğimi düşünüyorum. Elmas bile buldum yani. İyi seviyedeyim bence. Bu arada harika bir elmas kılıç da yaptım kendime. Bundan sonraki videoda biraz daha maden işinde gelişip ne yapmam gerektiğini de bana söylerseniz yorumlara çok mutlu olurum. Neler yapayım bundan sonra? Güzel ev yapacağım ama biraz daha ileride gün batıyor. Bir iki zombi avlayacağım, dur. Oğlum var ya, ben şimdi zombi avlamam da sonra ne zaman avlarım? Hadi bakalım gelin lan. Oğlum çok karanlık ama ya. Şurada zombi avı için meşalenin dibinde çömelip bekleyeceğim. Gece yarısı zombiler sessiz gelir. Ay göründü. İki zombi gelirse bu işi halledebilirim. Etraf çok sessiz lan. Oğlum çömeldim, zombi bekliyorum. Niye zombi gelmiyor lan? Galiba benden korkuyorlar. Zombiler! Lan gelen giden yok ya. Eve mi gitsem, yatsam mı? O ne lan? Kırmızı kırmızı noktalar görünüyor. Lan onlar ne? Örümcek. Lan örümcekler. Yiyorsa gelin oğlum. Elmas kılıcım var. Şunları bir geberteyim dur.
Oğlum elmas kılıçla sizin ağzınızı burnunuzu kırarım lan. Gel lan gel. Az mı çalıştım ben zannediyorsun he? Bir. Gel gel hadi. Dur bir dakika. Öyle demedim. Hayır. Hayır. Zombi özür dilerim. Lütfen. Eyvah kaç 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 kaç. Elmas kılıç ama kılıcım var. Kaç abi kaç abi, tövbe estağfurullah. Yat yat yat. Yatıyor. Eyvah. Lan evin içine pusturdu terbiyesizler. Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz. Çıkmazsam bu örümcekler benim ağzım burnumu yiyecekler. Hadi bay bay.